Tam burada durasım geldi ya. Abi sinirli misin? Sinirli olmadığın zaman haber ver, uğraşacağım.
Eşhedü en la ilahe illallah.
Ne haber Abdullah?
Senden ne haber?
İyi abisi, ne var ne yok?
Aynı hayat devam ediyor.
İyi bakalım.
Aç onu, kendimi görüyorum.
Zaten kullanmıyorsunuz.
Oğlum açsana şunu.
Ya sen geri zekalı mısın?
Benim arabaya bineceğim.
Niye? Abdullah abi arabanı çalıştırabilir misin be? Şarjım bitti bitecek, kapanacak telefon. Peki. Emredersin. İstersen pantolonu da indirin. Yat ben evde. Yoruldum be Abdullah abi. <laughs> Bak düzgün konuş. Kaç yaşında adamsın. Bak seneye askere gideceksin, ettiğin küfürlere bak. Yazık.